Merhabalar sayın canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Gerçekten çok garip bir ifade oldu ama devam edeceğim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bugün arkadaşlarım şu an seninle ilgili ne düşünüyor? Bununla ilgili bir açılım yapacağım ve birinci destem görmüş olduğunuz pembe renkli süpürge ile ifade ediliyor. İkinci destemde görmüş olduğunuz kırmızı saplı süpürgeyle, kırmızı pomponlu süpürgeyle ifade ediliyor. Şöyle bir destelere odaklanmaya çalışın. Şimdi ben birinci desteğiyle başlayacağım. Karar veremeyen arkadaşlarım burada durdursunlar videoyu ve incelesinler. Bakalım bu kişi sizinle ilgili şu anda ne düşünüyormuş. Yalnız ve yalnız doğruları görüp söylemeye niyet ediyorum. Tüm boyut ve frekanslarda doğru kehanet bana aksın. Beni ve arkadaşlarımı aydınlatsın. Kimseye ve kendime karma oluşturmayacak şekilde konuşmaya niyet ediyorum. Yani hakikaten düşündüğü şeylerden bir tanesi şu. Sizin onun için doğru kişi olduğunuzu anlamış ve dolayısıyla size şefkat duyuyor. Fakat kendini iyileştirmesi gereken konular var. Muhtemelen ikinizin arasında geçen bazı şeylerden zannettiğinizden daha fazla etkilendi ve bu etkilendiğini başta kendine itiraf edemedi. Fakat zaman geçtikçe bunu anladı ve anlamlandırdı. Sizinle yaşadığı ve yaşamadığı her şeyden pişman. Yani yaşadığı şeyler içerisinde üzgünlük varsa bunlardan pişman. Yaşamadığı güzel şeyler için de pişman. Özellikle bir geçmişiniz varsa bu kişiyle, sizi üzdüğü, sizi kırdığı, size kötü davrandığı, sizinle yaşaması gereken şeyleri yaşamadığı için mutsuz. Daha fazla ortak anı biriktirmek istiyor. Çünkü siz yokken kendini yalnız hissediyor. Ya da sizinle beraber olması gerektiğini anladığı için, bunu hissettiği için, bunu anlamlandırdığı için başkalarıyla görüşerek, konuşarak ya da buluşarak ya da herhangi bir şey yaparak bunu tecrübe etti ve anladı ki olmuyor, yani bir eksiklik var. Yapması gereken şey bir başkasıyla oyalanmak değil de size gelmek. Bunu anladı.
Gerçekten siz yokken kendini kötü ve yalnız hissediyor. Bu birkaç yerde vurgulanmış. Bazıları için bu hikaye bittiği için üzülüyor muhtemelen. Eğer platonikseniz bu kişiye karşı hakikaten hayatının yalnız bir tarafında. Ve hem eylem kartını hem de atılım kartını görüyorsunuz. Şurada eylem, şurada da atılım kartı var. Şöyle göstereyim atılım kartını. Kesinlikle hızlıca bir şey yapmak istiyor. Yani şu andaki düşüncelerinden bir tanesi size adım atmak istediği. Bu konuyla ilgili birilerine danışmış olabilir. Yani daha önce atıyorum siz ex partnerseniz gidip daha önce eski sevgilisiyle barışmış birisine ya sen ne yaptın da bu durumu düzelttin diyor olabilir şu izlediğiniz anda. Ya da platonik olan bir arkadaşına ya sen nasıl açıldın? Hani bu durumu benzetmek için ya da bu durumlarda nasıl davranılır anlamak için birilerinden yardım istediğini görüyorum. Eğer bu kişiyle aranızda bakın geçmiş yaşamlar kartı var. Eğer bir geçmişiniz varsa bu geçmişi gün içerisinde sürekli değerlendiriyor ve diyor ki ya işte şu konuda doğru yaptım, şu konuda yanlış yaptım, şu konuda böyle yapmalı ve böyle davranmalıydım. İşte şu özürü şu zamanda dilemeliydim gibi düşünceler içinden geçiyor ama platonikseniz de bu kişiye yani ya muhtemelen inanıyorsanız geçmiş yaşamlarda bir bağınız vardı. Tam onu söylerken 4.44. Saniyeydi. Dolayısıyla bu geçmiş yaşamlarda bağınızın olması aslında ruh eşliği denilen kavramın bir anlamda açıklamasıdır. Ama ben böyle şeylere de inanmıyorum diyorsanız kendi geçmişinde problemler var. Onları düşünüyor. Kendi geçmişinde birlikte olduğu, beraber olduğu kadınlar ya da erkeklerin onun hayatını nasıl etkilediği. Eğer adım atarsa size ya da kafasındaki gibi davranırsa yani bir niyet okuyuculuğu, bir gelecek okuyuculuğu yapıyor ve diyor ki böyle davranırsam şöyle olacak. Ben biliyorum bu durumu. Ya ikinizin geçmişinden biliyor ya da aslında arkadaşlarım niyet okuyor. Şimdi sevgili arkadaşlar kendini beceriksiz hissediyor. Yarası var ama yarasını sarabilecek meziyetleri yok. Acı çektiğini biliyor ve kabul ediyor ama bu acının nasıl geçeceğini de biliyor. Fakat direniyor. Diyor ki ben direneceğim, bu yaramı sarmayacağım. Şu anda sizinle ilgili acı çekmekten keyif duyuyor ve size karşı şefkati var. Onu da şefkat göstermenizi isteyecektir ve yakınında olsanız isterdi de.
Bir süredir sizin içinde olduğunuz herhangi bir şeyi yapmak üzerine hayal kuruyor. Yani atıyorum uyumadan önce bir hayal kuruyor ve içinde siz de varsınız. İkiniz bir şey yapıyorsunuz. İşte ne bileyim kırlarda mı geziyorsunuz artık, pikniğe mi gidiyorsunuz bilemiyorum. Fakat onun aklını ve kalbini meşgul ediyorsunuz. Şu anda sizinle ilgili şunu düşünüyor. İkimiz beraber ve yan yana olsaydık iyi ve kaliteli zaman geçirirdik. Ya ruhunun bir parçası olduğunuza emin. Bunu biliyor yani. Diyor ki biz ikimiz bir ruhun parçasıyız. Aslında ruh eşi olduğunuzu biliyor. Sizin akıllı ve yol gösterme konusunda kabiliyetli olduğunuzun farkında. Başka konularla ilgili sizin bilgeliğinize de ihtiyacı var. Bu da ağır basıyor. Yani keşke şu konuda diyor arkadaşına danışabilseydim. Keşke şu konuda arkadaşım bana yol gösterseydi. Keşke oturup da bu konuyla ilgili bir şeyler konuşabilseydik. Ve çok fazla iyileşmeye ihtiyacı var. Çok fazla yakınınızda olmaya ihtiyacı var. Aslında şunu düşünüyor şu anda. Ben aslında bazı sorunlar atlattım hayatımda. Bazı problemleri aştım. E, geçmiş konusunda ben tecrübeli bir insanım. Belki yaşı gereği biraz büyük, olgun olabilir. Kötü şeyler yaşamış ve geçmişin çok fazla acısını hala üstünde taşıyor olabilir. Geçmişte yaşadığı kötü şeylerin. Diyor ki ben de bunları atlattım. Ama bir insanı kaybetmeyi atlatamam. Ki bu insan da senin arkadaşın diyor. Yani sizi kaybetmeyi atlatamayacağını düşünüyor. Kendini sıkışmış hissediyor. Kendimi iyileştirmeye çalışırken kendime zarar verdim. Dozunu kaçırdım diyor. Kendimi korumaya çalışırken hem arkadaşına hem bize zarar verdim. Fakat şu anda hissediyorum ve biliyorum ki ikimizin bir araya gelmesi, birlikte olmamız, yakında olmamız birbirimizi iyileştirecek. Benim iyileşmem için ona ihtiyacım var, onun iyileşmesi için bana ihtiyacı var. Şu anda çok rezil hissediyorum zaten. Ve bu rezil hissetmem bana uzunca bir yol yürüttü ve yolun en sonuna geldiğim zaman şunu anladım. Benim iyileşebilmem için doğru yerde, doğru şartta, doğru koşullarda olmam gerek. Bu doğru şart ve koşulların içerisinde senin arkadaşın da var.
Bakın 3 tane 3 kartı gelmiş. Tecrübe etme, buz, izolasyon, rehberlik. 3 üstadların sayısıdır. Yani burada aslında sizin bir arada olabilmeniz için üstadlar da yardım ediyor diyebilirim. Hatta 9 da var. Çevrenizdeki bazı insanlar ikinizi birbirinize yakıştırıyor da olabilir. Hani bu bir ilişki olduysa belki birileri aracı olmuştur falan. Bunların hepsi aslında evrenin sizi bir arada tutmaya çalıştığını işaret. Ama işte dediğim gibi ikiniz de birbirinizi, yani ikinizin de birbirinize ihtiyacı var. Bazılarınız bu kişiden kopmaya çalışıp kesinlikle kopamıyorsa eğer sebebi bu. Birbirinize ihtiyacınız var. Birbirinizde iyileştirmeniz gereken şeyler var ve bu yaşanacak, bu olacak, merak etmeyin. Sadece biraz daha zamanı var. Endişe etmeyin, yaşanması gereken şey neyse yaşanacaktır. Bu kişi de zaten sizin kıymetinizi anlıyor. Yani zaman sizden yana. Şu anda düşündüğü şeyler kaybettiği, eksik kaldığı, kendini kötü hissettiği, yalnız zaten. Yani dünya üzerindeki diğer insanlar ona fayda sağlayamayacak. Ve sizi istiyorsa eğer, sizi elde etmek istiyorsa adım atmalı. İyileşmek istiyorsa adım atmalı. Yalnız olduğunu hissetmek istemiyorsa adım atmalı. Ruhunun diğer yarısını bulmaya çalışıyorsa adım atmalı. Yani evren onu eyleme teşvik ediyor. O da şu anda şunu düşünüyor: Ben eyleme geçmeliyim. Evet sevgili arkadaşlarım, bu açılım bu kadardı. Bana ulaşıp kişisel danışmanlık almak isteyenler aşağıdaki iletişim numarasından bana mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenenler lütfen beğenmeyi unutmasın ve lütfen kanala abone olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Şimdi diyerek şunu da şuraya koyayım. Merhabalar ikinci desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım aklınızdaki kişi ne düşünüyormuş şu anda. Şimdi arkadaşlarım öncelikle bana vermiş olduğu enerji de şu. Bir tedirginlik içerisinde. Ve bu tedirginlik onu, düşmanlıklar kartı da evet. Bir tedirginlik içerisinde ve bu tedirginlik onun sorun çözmesini engelliyor. Ben bu kişinin bir süredir kötü hissettiğine eminim. Şu kartları da bir açayım.
Şimdi arkadaşlarım size şunu söyleyeceğim. Bu kişinin kafasında sizinle beraber olabilmesi için, sizinle yakın olabilmesi için, sizinle herhangi bir şey yaşayabilmesi için kendi içinde hem gerekçe hem bahane yaratıyor. İkisini birden yapıyor. <clears throat> Çünkü sizin ilişkinizin içerisinde muhtemelen hem engeller var. Mesela bağlılık kartı geldiği için bu desteği dinleyen bazı insanların üçüncü kişiyi ihtiva eden bir ilişki içerisinde olduğunu düşünebilirim. Ama bu durum gerçek, yani gerçekten bir üçüncü kişi yoksa aslında şunu söylüyor. Şu anda bulunduğum yerde durmam bana iyi geliyor. Yani zannediyor ki sizin olmadığınız ihtimal ya da sizden korunduğu ihtimal ve böyle yaşamak ona iyi gelecek. Bu inancı içerisinde taşıyor. Bir şekilde kafasının içerisinde sizi düşündüğü zaman size sinirli. Neye sinirlenmiş olabilir? Birlikte olmadığınız için. Ben bu korkuyu ve kaygıyı bu aralar çok görüyorum. Şimdi aklınızdaki kişiler sadece pozitif ihtimaller için düşünürken işte ikiniz bir arada ve mutlusunuz. Bunu kendine yoruyor ve diyor ki ben şöyle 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 yaparım. Benim yaptığım şu güzel şeylerden dolayı mutluyuz. Yani bütün bu mutluluğun sebebi benim. Sanki kendi bu mutluluğu yaratıyormuş gibi hissediyor. Fakat eğer ortamda bir sinir, bir problem varsa tamamen karşıdakine mal ediyor. Dolayısıyla bu kişi ikinizin arasında eğer bir negatif durum olduysa, yani siz ex partnerdiniz, ex partneriniz bu kişi, ayrıldınız, büyük bir kavga ettiniz, ex flörtünüzdü, bu iş gerçekleşmedi. Aslında şu anda size kızıyor. Gerçekleşmeyen her şey için size kızdığı enerjilerde bir ruhsal büyüme içerisinde şu anda. Dolayısıyla bu ruhsal büyüme içerisindeyken şunu görecek. İkiniz de hatalısınız. Yani muhakkak bir ilişkide problem varsa iki taraf da hatalıdır. Onun bunu görmesi bekleniyor. Siz bu konuda daha gözü açıksınız, daha fark edebiliyorsunuz, daha fazla farkındalığınız yüksek. Çünkü muhakkak bir sıkıntı varsa iki tarafta da küçük de olsa sorunlar vardır. Şimdi arkadaşlarım bir kere diyor ki ben diyor onunla bir araya gelmek istiyorum şu andaki enerjilerde. Fakat tamamen kendimi bırakmak istemiyorum. Ertelemek istiyorum bu durumu. Ne için ertelemek istiyor? Aslında neye sahip olmak istediğini tam olarak anlamamış. Şu anda kafası biraz karışık. Nereye giderse gitsin, ne yaparsa yapsın aklında siz varsınız. Bu durum onu rahatsız ediyor. Başkalarına adapte olmaya çalıştığı zamanlar bile olmuş ama başarısız oldu.
Sizi ne kadar beğendiğinin farkında ve o da bunu rahatsız ediyor. Yani bu da onu rahatsız ediyor. Çünkü çok şuna inanmak istiyordu. İstediği an sizden vazgeçer. Sigarayı bırakmak isteyen insanlar gibi ilk sigara içmeye başladıklarında hemen bırakacağız, bırakırım, ben bağlı olmam, ben adapte olmam diye düşünüyor. Muhtemelen sizinle ilgili durumda da böyleydi. Atıyorum ayrılırken böyle düşünmüştü ama şu anda öyle düşünmüyor. Ya da işte platonikseniz eğer bu kişiyle sizi işte çok önemsemediğini, sizden çok hoşlanmadığını düşünüyordu. Fakat zaman içerisinde zamana ve şartlara yenik düştü. Bu yüzden biraz sinirli olduğunu görüyorum. Nasıl olur da bu kadar adapte olur, nasıl olur da bu kadar bağlı olur, nasıl olur da bunlar yaşanır aslında. Bunlar onun hoşuna gitmeyen şeyler. Ne yaptığınızı düşünüyor, kimlerle neler yapıyorsunuz. Şu anda düşündüğü bazı şeyler de bunlar. Biriyle olma ihtimalinizden dolayı da size kızgın. E, şunu da söyleyeceğim. Mesela bu kişinin sizin hiç farkında olmadığını düşünüyorsanız, ya bu kişinin ben onun umurunda bile değilim. Hayır, siz onu rahatsız ediyorsunuz. Çünkü sizi niye düşündüğüyle ilgili bir sinir var. Niye ben onu düşünüyorum? Ya niye şimdi aklıma geldi? Ne alaka şimdi? Dediği enerjilerde. Bağlanmak istemiyor. Bağlanmaktan korkuyor. Vardır ya böyle tipler, işte ben 50 yaşına kadar bekar kalacağım. Sanki çok faydalı bir şeymiş gibi. Böyle enerjilerde yani. Sanki yalnız olmak, birini sevmemek, birine aşık olmamak kendine güç sayıyor şu anda. Fakat yanılıyor işte. Sizden hoşlanıyor çünkü. Hoşlanıyor hakikaten ve bütünleşmek, bir araya gelmek, konuşmak, sohbet etmek, sevgili olmak, vakit geçirmek. Sizinle daha neler yaşayabilir bunu fark etmek. Yani en yüksek potansiyelinizle bunu değerlendirmek istiyor. Ee, sizin bu ilişkiye bakış açınızı tam ve net bir şekilde görmek istiyor. Engellerin farkında, bunları aşmak istiyor bir yandan, bir yandan aşmak istemiyor. Şöyle diyor ya, diyor bir sürü dert açılacak başıma. Ne yapacağım şimdi? Fakat bir yönüyle inanılmaz bir arzu içerisinde kafasını, yani kendini kendini yiyip bitiriyor. Şimdi bu zannediyor ki bu kişi, şöyle anlatayım size. Bazı insanlar vardır ve bir şey yapmamayı kendine güç sayar. Mesela işte atıyorum. E, Birinden özür dilememenin bir güç olduğunu düşünmek gibi ya da işte birisine teşekkür etmemek bir güçtür. Bu kişi de zannediyor ki aşık olmamak bir güç ya da işte ben ona dedim ki bir daha görüşmeyeceğiz ve mesaj atmamak bir güç. Hayır, bu güç değil. Bunu anlaması için şu anda çok zorlu enerjilerden geçiyor. Kendisinin atlatması gereken sınavlar var. Muhtemelen şimdi kartlar sağ tarafa bakıyor. Bakın şu ikisi. Ve ikisi de 4-4. Şimdi 4-4 sayısı 4 sayısı meleklerin sayısıdır. Ve melekler sağ el yolunun temsilcileridir ya. Dolayısıyla aslında evrenin merhameti ve büyüklüğü ve temizliği ve iyiliği onu sen kendine gel, senin sevgin bir lütuf değil. Tamamen bu bak, senin sevgin bir lütuf değil, kendine gel. Ve kendi sevgini bir başkasına yük olarak sayma. Yani ben seviyorsam son noktadır. Bunu göstermek için onu böyle bir bombardımana tuttu, tamam mı? O da bu durumun içerisindeyken hala şunu düşünüyor. Ya ben seviyor muyum, sevmiyor muyum? Dan ziyade ben zaten sevmiyordum. Hani kendini uzaklaştırmak istiyor ya bu ihtimalden. Böyle yaptığı sürece hiçbir işi hayırlı ve yolunda gitmeyecek. Bunun şu anda farkında değil fakat zamanla fark edecektir. Anın enerjisinde sizden hoşlandığını, sizi sevdiğini, sizin ona iyi geleceğinizi, yani birbirinize iyi geleceğinizi anladı. Bunu şu anda reddetmeye çalışıyor. Bir süre daha buna devam edecektir. İkinizin arasındaki engeller aşılacak. Bu görev ona verilmiş. O yüzden bu desteği dinleyen arkadaşlarıma iyi haber şu: adım atacak. Birinci deste de böyleydi, ikinci deste de böyle. Bu kişi atması gereken adımı er ya da geç atacaktır. Çünkü aslında kendi duygusu ve düşüncesinde yönlendirme olduğunu görüp okuduk. Bu yönlendirmeye göre bu kişi eğer adım atmazsa daha kötüleriyle karşılaşacak. Yani düşünün ki su bulmaya çalışıyor. Eğer işte 1 metre kazdıktan sonra bulursa daha az yorulmuş olur. Ama eğer 5 metre sonra su varsa 5 metre kazacak. Yani tamamen ne kadar kazacağı onunla ilgili ve ders almadığı sürece evren onu zorlayıp sıkıştıracaktır. Burada aslında sizinle ilgili bir taraf da yok. Siz onun ne diyeyim sınavısınız. Sınavısınız. Yani istese de istemese de yapması gereken şeyi yapacak gibi duruyor canım arkadaşlarım. Evet, bu okuma bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bana ulaşıp kişisel danışmanlık almak isterseniz aşağıdaki iletişim numarasından bana mesaj atarak danışmanlıklarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.